Vavi Software YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Div ve Span özelliklerini işleyeceğiz. Div ve Span nedir? Div ve Span H T M L'de en çok kullanılan iki önemli yapı taşın, taşıdır. Hani biri ayrı ayrı yapı taşlarıdır. Hani bu derste biraz bu etiketlerin hani farkları nedir, hangi durumlarda biz bunları kullanıyoruz ve, ve biraz da pratik yapacağım. Bir iki tane örnek göstereceğim hani. Ee, şimdi şöyle, H T M L ile web sitesi geliştirirken bu iki etiketi sürekli kullanmaya başlayacağız bir süre sonra. Hani sadece H T M L üzerine ilerlemek istiyorsanız mesela bunları sık sık kullanacaksınız. Yani, ee, şöyle direkt div'den başlayayım ben size. Div, div etiketi blok düzeyinde, block level adlan, adında bir elementtir. Block level ne demektir? Biz buraya Kadir yazdığımızda burada konsolu açtım. Konsolu, e, direkt şeyde Windows'ta F on ikiye basarsanız açılır. Ya da, e, macOS'taysanız F on ikiye basmanız lazım. Bunlar harici bir durumda şöyle kapatalım. İncele derseniz eğer yine açılır arkadaşlar. Inspect, inspect olarak da yazılıyor eğer İngilizce kullanıyorsanız. Şimdi Kadir block level olarak anlattım size. Gördüğünüz gibi bütün bir satırı kaplıyor bu. Hani div genelde sayfa düzenini hani oluşturmak, bölüm, büyük bölümleri birbirinden ayırmak, hani birden fazla element, elementi bir grup içinde. Örnek veriyorum, biz bir div içine P etiketini, başlığı vesaire vesaire tek bir etiket içine alacağız, tek bir div içine alacağız. Ve bu bizim hani, e, sayfada işimize çok yarayacak. Nasıl işimize çok yarayacak? Bölümleri birbirinden ayırmamızı sağlayacak. Hani şöyle düşünün, div, elinizde bir sayfa var ve bu sayfayı tüm parçaları böyle tek tek ayırıyor ve sayfayı çok daha rahat yazmanıza, e, yazmanızı sağlıyor. Şimdi div etiketiyle ilgili bir örnek yazdım ben. E, içinde style olayları da var. Hemen onu şöyle kopyalayayım. Şuradan alayım. Hatta direkt gözünüzün önünde yazayım da siz de görün. İşte o style'ı da aradan çıkartmış olayım. Ee, div. Hatta style önce sizlere bir anlatayım. Arkadaşlar style. Ee, bir saniye hemen şöyle. Heh. Style etiketi dediğimiz şey bizim sayfa içerisinde C S S kodunu kullanmamızı sağlayan, e, özellik. Style'ı biz C S S kodu nedir? C S S kodu. Biz buraya bir P etiketi açtığımız zaman şöyle gelelim. P etiketi açtığımız zaman bunun rengi, şuraya da hemen yeni tekrar Kadir yazalım. Bunun rengi siyah geliyor. Ben bunun rengini değiştirmek istediğimde gelirim. Şurada hemen head'in altına örnek veriyorum ben P etiketimin, ama tabii önce bir style açmanız lazım. Şöyle style yazarsınız. Aynı normal tag gibi ama bu, e, body'nin altına değil, head'in üstüne yazmanız lazım. Style yazarsınız. E, color Yani olmadı. Çünkü niye olmadı? Çünkü etiketi seçmedik biz. P yazarsınız. P etiketlerin hepsini alır. Sonra ben bunların rengini color red yapmak istiyorum dersiniz. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Peki hani e, ben bunun başka hangi özelliklerini değiştirebilirim? Ben bunun font size'ını değiştirebilirim. Örnek veriyorum. Font size'ı iki yüz piksel bunun. Gördüğünüz gibi büyüdü. Ben bu style'ı bilerek göstermedim. Hani çünkü birazdan ekleyeceğimiz şeylerde style'ı e, görmeden yapamayız. Biz bu style'ı başka nasıl ekleyebiliriz? Geçen table dersinde zaten style özelliklerini vermiştim. Burada biraz daha detaylı anlatayım şimdi size. E, style'ı şöyle paragraf içerisinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Paragraftan kastım şu body altındaki bölümde. Örnek veriyorum, ben bu div'i tek burayı sileyim, tekrardan buraya bir div açayım, kaydedelim, ekranımızda gitsin. Şuraya geldim. Bir div açtım. İçine de benim adım şöyle hemen yazdık. Şu an bunun adı, rengi siyah, büyüklüğü default verilen e, on altı piksel olması lazım. on altı piksel. <clears throat> Ben gelirim. O style az önce biz şurada head içine yazmıştık ve çalışıyordu. Onun harici biz bu style'da şöyle yapabiliriz. Div içerisinde, açtığımız etiket içerisinde. Bir etiket açılıyor, diğeri kapanıyor. Şuraya style yazarsınız. Ben buraya geldikten sonra background color, örnek veriyorum red derim. O şuradan bir e, noktalı virgül atarsınız. Sonra color white derim. White olsun ya, bir şey olmaz. Burayı da kapatırım. Sonra hani eklemek istediğiniz başka bir özellik var mı mesela? Yoktur herhalde. Ya da şöyle yapayım. Bunlara, şunu, bunlara çok takılmayın şu an. Ben bunların hepsini C S S'te anlatacağım. Padding yirmi piksel. Hani ne işe yaradığını sorarsanız e, kenarlık ver. Yani kenarlıktan kastım. Şimdi hemen kaydedeyim, görün onu. Heh, şöyle içinden sizlere bir alan veriyor. Bir de bunun margin'i var. Bir de margin verelim. Margin verdiğimiz zaman elli piksel verirsek eğer, bu sefer dışarıdan alacak bu elli pikseli. Hani detaylarını daha fazla da değineceğim. O yüzden çok takılmanıza gerek yok buna. Hani ee, benim burada size göstermek istediğim şey, gördüğünüz gibi hani etiketi verdiğimiz zaman, özelliği verdiğimiz zaman bütün bir satır üzerine kullanıyor bunu. Şuradan margin hemen bir geri silelim. Sildiğimiz zaman heh, şöyle gördüğünüz gibi bütün bir satır içerisinde ben bu etiketi kullanıyorum. Şimdi hani buna e, verdiğiniz özellik bu bütün div'i kapsayacak. Örnek veriyorum, ben bunun içine ne yazarsam yazayım. Şöyle sileyim şurayı. Hani P yazdım. Önce bir H bir açalım, pardon. H bir Vavi Software yazalım. Gelelim. Altına bir P etiketi açalım. Benim adım Kadir Deveci. Büyük harflere takılmayın. Sonra bir A etiketi açalım.
Şuraya slash koyalım. Abone ol yazalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi hepsi geldi burada. Hani e, içinde yazıldı. Hani biz bir dev, divin içine verdik bütün etiketleri. Hani örnek veriyorum, ben H birin background color'ını kırmızı yapmak istiyordum. Aynısını P'ye de yapmak istiyordum. A'ya da yapmak istiyordum. E, hepsine tek tek uğraşmama gerek kalmadı. Ben ikisine yaptım ve biri kaldı. Ben A'ya yapmak istemiyorum. A'nın background color'ı olmasın. Olmasın. Dışarı alırsınız, biter. Hani bu kadar basit. Olayı bu. Şimdi span etiketine gelelim. Span etiketi nedir? Span, span etiketi satır içi inline bir etikettir. Ee, biri block level etikettir. Span, span değil. Span etiketi de şöyle. Ben şurayı hemen bir sileyim. Kaydedelim. Tamam, ekranımız gitti. Şuradan bir span açalım hemen. Tekrar bir Kadir Deveci yazarsak eğer. Gördüğünüz gibi şöyle üzerine gelirsiniz buradan. Body'yi açarsınız arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada hangi etiketi görmek istiyorsanız üzerine geldiğiniz zaman, hover olduğu zaman size yukarıda gösterir zaten. Gördüğünüz gibi az önceki blok elementi gibi bütün satırı kaplamıyor. Sadece bulunduğu yer üzerinde bir çalışma yapıyor. Hani ee, bunu genelde şu şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Bir P etiketi açarsınız. Şöyle açalım. Paragrafı paragrafa ben şöyle, ondan sonra buraya gelirsiniz. Span etiketini açarsınız. Ee, orayı silmeseydim iyiydi. Tamam. Span yazarsınız. Ekledim yazarsınız. Kaydedelim. Şimdi hiçbir fark göremeyeceksiniz. Şöyle bu araya bir boşluk koyalım hemen. Her seferinde kaydettim de şunu kapatmam lazım diğer derse. Şimdi biz span içerisinde şöyle bir özellik öğrendik. Hani span içerisinde değil ki H T M L içinde şöyle bir özellik öğrendik. Şöyle style yazdığınız zaman yazdığınız her şey orası içerisinde çalışıyor. Ee, şurayı hemen değiştirelim. Style color red yazalım. Şurayı kapatalım. Kaydedelim. Sadece span'i etiketlemek istediğim zaman geliyorum buraya, bir span etiketi açıyorum. Hani buradaki span yazısını daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ya da orayı değiştireyim ki kafanız karışmasın. Şöyle şurayı ben heh. Burada H T M L etiketi olarak yazdığımız yeri gördüğünüz gibi biz burada span içine yazdık. Hani span yani işin mantığında, işin özünde bizim şu işimize yarıyor. Ben hani bunu div içerisinde yazabilirseniz, yazarsanız blok elementi olur. Hatta değiştirelim şurayı hemen. Div yazalım. Div yazalım. Değişiklik olacak mı? Oluyor. Çünkü biz ne öğrendik arkadaşlar? Div dediğimiz şey hani block level bir element. Bütün bulunduğu bloğun hepsini kaplıyor. Ama span dediğimiz inline, satır içi bir element ve satır içinde daha rahat kullanılabiliyor. Hani Siz oraya div yazarsanız eğer hani ikisi de aynı özelliği görüyor gibi oluyor bile. Hani bulunduğu yerin bulunduğu yerin özelliklerini vermeye yarıyor. Hani oraları sınıflandırıyor ve daha rahat kullanmamıza yarıyor. Ama işte hani o olayı anlamanız lazım. Biri block level, hani blokları kullanırken öyle düşünün. Diğeri ise hani satır içi bir element, satır içindeki bölümleri ayırmak için kullanılıyor. Yani olayımız tamamen bu. Şuraya hemen geri span yapalım. Heh. Gördüğünüz gibi e, H T M L etiketi yazalım buraya, yanlış olmasın. Heh. Bu paragrafa ben H T M L etiketi ekledim yazıyor ve hani e, anladığınızı düşünüyorum span'le şeyin farkını ve style'ın olayını. Style'a da geliyorsunuz buraya. Bunları çok fazla şu an e, öğrenmenize gerek yok. Onların detayını vereceğim. Hani şu an sadece dümdüz bir sayfa yazsanız yeter. Yani illa öğrenmek istiyorsanız şuraya style color red yazarsınız. Ya da işte background e, color'ı şöyle değiştirebilirsiniz. Background color yazarsınız. Arka tarafı siyah olur. Hani kırmızı olur. Hani çok fazla böyle bir komplike bir yapısı yok. Basit bir şey. Style açacaksın. Çift tırnak background color. O background color'ın yanına bir e, iki nokta koyacaksınız. Ve bunun özelliği ne diyeceksiniz? Red diyeceksiniz, örnek veriyorum. Red'i yazacaksınız. Olayı tamamen bu. Hani e, şimdi sizlerle birlikte bir tane örnek bir proje yazayım diyorum. E, div içerisinde yazmak istedim ama e, yazayım ya yazayım. Bir, elimizde bir şey bulunsun. Eğer hepsini silmeseydim. Şöyle sileyim şurayı, kaydedeyim. Sayfamız gitti. Tamamdır. Şimdi ilk başta bir tane div açalım biz. Gelelim. Yani iç içe divle şeyi span'i kullanabilirsiniz. O yüzden öyle bir örnek yapacağım şimdi size. Biz bu div'in style açalım. Background color'ına e, şöyle bir renk vereyim ben yani. Neredeydi o en sevdiğim renk? Heh, şurada. Sonra bunun padding'ine geliyorum. yirmi piksel diyorum. Kaydediyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yazmadım içine. Ama ona rağmen burada bize bir tane gördüğünüz gibi şey verdi. Bölüm verdi. Dedi ki bak ben bu bölümü kapsıyorum artık. Bura benim bloğum. Buraya ne yazacaksan artık bu div içine ne yazacaksan oraya gelecek diyor. Tamam diyorum ben de. Geliyorum buraya H iki yazıyorum. Tekrardan bir VAVI Software yazalım. Kaydedelim. H iki başlık bildiğiniz üzere en büyük ikinci başlık olarak geçiyordu. İkinci başlık geldi. Buraya yerleşti. Sonra yine divin içinde kalıyorum. İki tane P etiketi açacağım. Şöyle açayım. Şuraya bu bir, sonra buraya bir span açacağım. Bu bir yazılım sayfasıdır yazalım. Yazılım sayfasıdır. Sayfasıdır. Nokta. Sonra gelelim bir tane daha P açalım. Bu bir Evet, eğer diğer Ede'den biraz vazgeçersem daha rahat çalışabileceğim. Bu bir eğitim videosudur. Eğitim videosudur. Kaydettiğimiz zaman bunları geldi içine yazdı. Şimdi ben az önce size şunu gösterdim. Div içerisinde değer veriyoruz. Sadece bütün bloğu kaplıyor. Yani ben buraya gelip de color verirsem ne olacağını göreceksiniz. Color red verirsem bütün yazıların renginin color'ını direkt red yaptı. Çünkü içinde zaten sadece yazılar var. Başlıklar var. Hani içinde olan bütün elementlerde değişebilecek, rengi değişebilecek her şeyin rengini kırmızı yapar. Olayı tamamen bu. Orayı sileyim. Hatta silmeyeyim ya, o kalsın bir. Şöyle. Şu an renklerimiz de kırmızı gördüğünüz üzere. Sonra ben geldim. Şuraya bir style açacağım. Eğer açabilirsem style color blue olacak bu. Kardeş ben bunu blue istiyorum diyeceğim. Kaydedeceğim. Şurası mavi oluyor direkt gördüğünüz gibi. Sonra geldim. Ben buraya bunları, bu font weight vesaire yazacağım şimdi. Onları yine öğrenmenize gerek yok. Font weight'ine bold diyeceğim. Kaydedeceğim. Yazı kalınlaştı gördüğünüz gibi. Hani aralarındaki fark tamamen bu. Biri bütün bloğu kaplıyor, biri satır içinde seçin, sizin seçtiğiniz bölümü kaplıyor. Hani e, H T M L'de div ve span'in olayı tamamen bu. Videoda size e, style olayını da anlattım. Tekrardan söylüyorum. Style açacaksanız ya bu şekilde dosya içine yazacaksınız. E, kod içerisinde span yazıp style yazacaksınız. Ya da burada style etiketi açacaksınız head'in içinde. Bu biraz H T M L, e, C S S ile ilgili bölüm. Ondan sonra örnek veriyorum, ben bütün P elementlerin rengini değiştirmek istiyorum dediğinizde P yazıp köşeli parantez color white yazarsınız. E, ezecek mi kodu? Ezdi. Evet. Böyle bir size çıktı verir. Hani e, çalışma mantığını çok ta- şey yapmayın, takılmayın. Bunları zaten hepsini size C S S olarak anlatacağım. Bugünkü dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde biraz I D ile class'ın ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ondan sonraki videoda da e, form input değerleri vesaire var. Onları gireceğim. Ekstra videolar var. İşte iframe'dir, video eklemedir vesaire. Onları tek bir videoda anlatacağım. Sonra da bizim H T M L kursumuz bitmiş olacak. C S S tarafına geçmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone falan olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.